Evet arkadaşlar, vernik atılmamış jigi görüyoruz yukarıda. Kullandım ben bunu. Ee, bir av gördü. Gördüğünüz gibi zedelenmeler var. Alttaki ise taş vernik atılmış e, jig. Bunda gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Yani çizik bile olsa sonuçta kaplamayı kaldırmadığı için problem olmuyor. Şimdi diğerlerini de aynı şekilde şey yapacağız. E, taş vernikle kaplayacağız. E, onu da göstereyim size nasıl yapacağımızı. Şimdi şöyle elimizde e, kalan misineler oluyor kimi zaman. Bobinlerden söktüğümüz, e, makineden söktüğümüz. Bunları bir yaklaşık bir e, şöyle göstereyim. Bir e, yirmi santim, yirmi beş santim bir e, şey yapıyoruz. Bağlıyoruz. Ucuna da jigin tabi iğneleri var, asistleri var. Onları çıkartıyoruz. Bu şekilde miseyi bağlıyoruz. Daha sonra uzun bir dikdörtgen bir kutu alıyoruz yüksek. Bu kutunun üst tarafını delip e, bağladığımız jigin diğer ucunu, yani şu ucunu e, kutunun üstündeki delikten geçirip aşağı doğru bu jiglerin hepsini sarkıtıyoruz. E, sarkıttıktan sonra e, verniğimiz var. Verniğimizin direkt şişesini şuradan, yani şuradan e, şişenin ağzından batırarak yukarı doğru çıkartıyoruz. Jig komple girdikten sonra tekrar aşağı doğru e, verniğimizin şişesini çıkartıyoruz ve kurumaya bırakıyoruz. Verniğimiz bu arkadaşlar. E, jiglerimizi bununla kaplıyoruz. E, bu verniğin en önemli özelliği hobi marketlerde satılıyor. Her türlü yüzeye uygulanabiliyor. E, su bazlı taş vernik diye geçiyor. E, gördüğünüz gibi çok parlak, high gloss diye yazıyor zaten, tanımlaması var. Bu verniği uygulamak gayet basit. Fırça ruloyla uygulanıyor, uygulanıyor. Ama ben daha basit bir yöntem var. Onu göstereceğim size. Burada yazdığı üzere bilmiyorum okuyabiliyor musunuz? E, seramik, karo, fayans, taş gibi yoğun olan yerlerde kullanılabiliyor. Özellikle suyla temas olan yerlerde. E, on iki saatte kullanım hazır hale geliyor. E, bu şekilde Cadence marka. Başka markalar da var. Onları da kullanabilirsiniz. E, ben bunu bulabildim. E, bunun en önemli özelliği ne biliyor musunuz arkadaşlar? Rapalalarda özellikle el, e, el yapımı olan jiglerde e, renklendirme yapıyoruz. Oje ile vernik atmaya çalıştığımız zaman e, ojenin içindeki solvent boyayı çözüyor ve akmalara başlıyor. Akmaya sebep oluyor.
E, bu ise öyle bir şey değil. Bu çünkü su bazlı. Su bazlı olduğu için e, altındaki boyayı çözmüyor. Çok güzel parlak, çizilmez bir yüzey elde ediyorsunuz. E, gayet basit. Şöyle bir kapağı var hatta bunun. Böyle açılıp dökülebiliyor ama ben bunu kullanmıyorum. E, nasıl uyguladığımı göreceksiniz. Çok basit bir şekilde uygulayacağız. Ürünümüz bu arkadaşlar. Gayet uygun fiyata bulabilirsiniz, alabilirsiniz. Ben bunu tavsiye ediyorum. Kaşıklarımı, rapalalarımı, jiglerimi hep bunlarla e, kaplıyorum. E, çok da verimli. Ava gittiğim zaman hiçbir e, kötü şartlarla karşılaşmadım. Hatta çizilmediğini gördüm. En başta size gösterdiğim jiglerde de aynı şekilde çizilmediğini siz de görmüşsünüzdür. E, bu ürünü tavsiye ediyorum ben size. Görmüş olduğunuz üzere jigleri böyle iplerle astık. Yukarıdan da böyle bir kürdan yardımıyla bunları sabitledim. Çapraz bir şekilde yaptım. Şimdi uygulamamız çok kolay. Verniğimiz burada. Verniğimizi şu şekilde içine batırıyoruz. Bakın çok basit. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Tamamıyla jigin içinde kaybolduğunu görüyoruz. Sonra yavaş yavaş çıkartıyoruz. Bu kadar basit. Şimdi kurumaya bırakacağız. Hepsini bu şekilde yaptıktan sonra kurumaya bırakacağız. Çok kolay. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bakın fazlası da damlıyor zaten, süzülüyor. Bu şekilde. Eski böyle kutular bulabilirsiniz. Bunlarla e, halledebilirsiniz. Ben de bir eski bir kutu buldum. Atılmak üzere. Bunun içine dizdim. Teşekkür ederim. Bakın arkadaşlar, bu da e, evin içinde yaptığım bir uygulama. Fazla jiglerim vardı. Bunların bir kısmını da burada evin içinde yaptım. E, peteğin önüne koydum ki e, daha çabuk kurusun diye. E, ufak bir kutu, modem kutusunun içine yaptım bu sefer. E, misineleri biraz kısa tuttum. E, bu şekilde kuruyor. Daha yeni uyguladım. Gördüğünüz gibi akıyor. E, çok başarılı. Evin içinde yaparsanız daha iyi olur. E, çünkü arkadaşlar bu verniğin önemli bir şeyi var. E, bunda uygulama yaparken ben fark ettim. E, yaklaşık bir yirmi derecenin altında olduğu zaman veya işte on beş derecenin altında olduğu zaman verniklerde çatlama yapıyor kuruduğunda. Jiglerin üzerinde çatlaklar oluşabilir. E, en iyisi evin içinde yapmak. E, dışarıda da ne zaman yapabilirsiniz balkondaki uygulamaları da? İşte yazın, bahardan sonra havalar ısındığı zaman yapabilirsiniz. E, ama evde yapmanızı tavsiye ederim. E, tabii daha çabuk kurur, daha iyi olur. İşte evde yapamayan arkadaşlar da yazın balkonda uygulama yapabilirler. Bu şekilde birbirine değmeden e, kurutabilirsiniz. Çok da başarılı oluyor. Ben bunlar ikinci kat olması lazım. İkinci kat uygulaması. E, diğer balkondakiler birinci kattaydı. O birinci katta olduğu zaman ikinci katlara da geçeceğim. E, görmüş olduğunuz üzere bu şekilde.